Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Burada olmanız harika. Bu videoyu beğenmeyi ve Türk eğlence dünyasından en son güncellemeler için abone olmayı unutmayın. Afra Rakan'ın ailesinde saygın ve özel bir figür olan Lütfi Saraçoğlu, yıllarca süren sessizliğini bozarak hayranlarını şaşırtan bir açıklama yaptığında medya son zamanlarda sarsıldı. Yıldız işareti, Afra sonunda gerçek aşkı buldu. Bu sözler basında ve sosyal medyada şok dalgaları yarattı ve oyuncunun aşk hayatına dair kamuoyu algısını yeniden şekillendirdi. Aylarca süren söylentiler, gerilimler ve Mert Ramison Demare ile tutkulu ama çalkantılı ilişkisi de dahil olmak üzere başarısız ilişkilerin ardından Afra'nın sonunda onu anlayan, destekleyen ve gerçekten önemseyen birini bulduğu söyleniyor. İçeriden gelen bilgilere göre, Afra Mert'ten ayrıldıktan sonra duygusal olarak kırılgan bir dönemden geçti. Profesyonel projelerine, özel seyahatlerine ve yakın çevresiyle vakit geçirmeye odaklandı. Bu dönemde hayatına denge, sakinlik ve neşe getiren biriyle tanıştı veya yeniden bağlantı kurdu. Afra'nın yeni partnerinin kimliği kamuoyuna açıklanmamış olsa da, kaynaklar bunun eğlence sektörünün dışında, şöhretin baskısı olmadan hayatına sessizce giren biri olabileceğini öne sürüyor. Lütfi'nin açıklaması, Afra'nın gerçek mutluluğuna, önceki ilişkilerinde yaşamadığı bir huzura tanık olmasının ardından dikkatlice düşünülmüş ve motive edilmişti. Hayranlar, sevinç ve rahatlama ifadeleriyle habere büyük bir heyecanla yanıt verdi. Sosyal medya, takipçilerin Afra'nın yeni aşkının kimliği hakkında spekülasyon yapmasıyla Afra Mutlu Verskas ve Yine Başlangıç gibi etiketlerle çalkalanıyor. Bazıları bir iş adamı, bir mimar veya bir sanatçı olabileceğini öne sürüyor. Ancak kesin olan bir şey var ki, bu ilişki Afra'nın gerçek kişiliğine dayanıyor. Ünlü statüsüne değil. Eğlence sektöründen kişiler ve meslektaşları da desteklerini paylaşarak Afra'nın yıllarca süren yoğun kamuoyu incelemesi ve özel zorluklardan sonra.